Arkadaşlar bir e, kesinti oldu. İnternete bir e, hata oluşuyor. E, kaldığımız yerde devam edeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiştik, kainat için bir rahmet. Yani sadece canlılar, insanlar değil, cinler değil, melek değil, belki bütün kainatlar için, bütün cemadat için, yani cansız olan varlıklar için dahil bir rahmettir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderilmiştir. O müjdeleyici, uyarıcı olması da bir rahmettir. Eğer müjdeleyici ve uyarıcı olarak gelmeseydi, e, insanlar ne yapacaklarını bilmeyecekti ve dolayısıyla yine cehenneme düçar olacaklardı. Onun için bu da, bunda da bir rahmet vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de ve ma erselnake illa kâffeten linnâsi beşîren ve nezîrâ velâkinne ekseren nâsi lâ ya'lemûn. Biz seni ancak bütün insanlara müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Aleyküm selam ve selam. E bu e, konuda e, anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, insanların çoğu anlamıyor diyor. Şu an dünyanın nüfusu ne kadar var diyelim, e, altı birçok milyar varsa bunun bir milyar altı yüz milyonu yedi yüz milyonu çıkar, diğerleri hiç tanımıyordur. Onun için Kur'an-ı Kerim'in e, ifadesi halen yerinde. Acaba biz bu kainatta tek başımıza mı Hazreti Peygamber ümmetiyiz? Mesela biraz önce ben de hatalı söyledim. Yani bir milyar altı yüz milyon Müslüman dedim. Oysa bir milyar altı yüz milyon Müslüman bunlar insanlarda. Acaba cinlerde ne kadar Müslüman var? Onu hiç haberimiz var mı? Ama cinler de kusurumuza bakmasınlar. Bize göndersinler, desinler ki biz bu kadar nüfusumuz var. Biz de bilelim. O kardeşlerimizi de söyleyelim. Biz bilmiyoruz. Ama bilelim ki Müslümanlar ne kadar, yani insanlar nasıl Müslüman varsa cinlerde de Müslüman vardır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de Cin Suresi diye bir sure var. Şöyle diyor Yüce Rabbimiz. Kul uhiye ileyye enne istema'a neferun minel cin feqalu inna semi'na Kur'anen aceben yehdi ile'r rüşd feamennâ bihi ve len nüşrike bi rabbina ahada. De ki cinlerden bir topluluk Kur'an'ı dinleyip şöyle dediklerini bana vahiy olundu. Biz doğru yolu gösteren hakikata bir okuma dinledik ve ona iman ettik. Artık kesinlikle Rabbimiz kim, Rabbimize kimse ortak koşmasın diye cinler de söylüyordur. O zaman demek ki cinler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş bir topluluktur.
Bu bağlamda yayının kesilmesinden dolayı ben bunun üzerinde, yani insanlarda, cinlerde Hazreti Peygamber'e nasıl iman etmişler fazla onun üzerinde durmayacağım. Çünkü yayın kesildi. E, sizler de kendinizi ona göre ayarlamıştınız. E, ben biraz da atlayarak şöyle diyeceğim. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Kul, kul eyyu şeyin ekberu şehade kulillahu şehidun beyni ve beynekum ve uhiye ileyye hazel Kur'ane liunzirekum bih ve men belağ e innekum leteşhedûne enne ma'allahi âlihetun uhra kul la eşhed kul innema huve ilahun vahid ve inneni beri'un mimma tüşrikûn. De ki şahitlik bakımında hangi şey daha büyüktür? De ki Allah benimle sizin aranızda şahittir. İşte bu Kur'an bana onunla sizi ve eriştiği herkesi uyarayım diye vahiy olundu. Kardeşlerim, ben burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yani biraz e, sohbetin başında söyledim. Acaba tebliğ görevini yaptı, gitti, bitti mi? Bitmedi. Çünkü burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim tebliğim nereye kadar ulaştıysa. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ayet dahil olsa bende tebliğ ediniz. Tebliğ ediniz yani ulaştırınız. Bu konuda hepimiz sorumluyuz. Hepimiz tebliği ulaştırma konusunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hitabına biz muhatabız. Onun için sorumlu olduğumuzu bilelim. Eğer bu sorumluluklarımızı yerine getirirsek kurtardık. Eğer kurt- yapmamışsak ayrı bir şey. Acaba Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sorumluluklarından e, e, zaten görevini yapmıştı ve görevini yaptığına dair de nasıl bir şahitlik tuttu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, Hicri onuncu yılında, ki o yıldan sonra e, artık zaten e, on birde irtihal etti dünyada. E, bütün Müslümanlar yüz yirmi dört bin tane sahabenin e, beraberce e, Arafat Dağı'nda bulunduğu bir sırada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanlara lazım olan her şeyi anlatır. Hatta diyebiliriz ki günümüzde insan hakları beyannamesi dahil o tarihte açıklanmış diye söyleyebiliriz. Yani ben e, insan hakları beyannamesine ilk baktığım zaman demiştim bu, yani bu Peygamber Efendimizin e, sallallahu aleyhi ve sellemin bir e, veda hutbesinin bir kopyasıdır demiştim. Yani çok çok benziyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, görevini hakkıyla yaptı. E, bu görevini yaptığı sıralarda e, zaman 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 müşrikler tarafından aç bırakıldılar. Ambargo koyuldu. E, Hazreti Hatice annemizin e, o zaman Hazreti Hatice annemiz bir iş kadınıydı. Bütün malını, servetini harcadı.
E, ellerinde bir şey kalmadı. E, öyle oldu ki Müslümanlar la ilaç ekmeğe muhtaç dedi, dediğimiz şekilde ekmeğe muhtaç kaldılar. E, e, bir de aralarında bir anlaşma imzaladılar. O im, im, e, anlaşmayı da alıp e, Kabe'nin duvarına astılar. E, hikayesi uzun. En son Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ambargo kalkıyor. Tam rafaha gireceği sırada Hazreti Hatice annemiz vefat ediyor. Onu himaye eden e, Ebu Talib e, Hazretleri vefat ediyor. Vefat ediyor da vefat ediyor. Ve Hazreti Peygamber tek başına naçar kalıyor, çaresiz kalıyor. E, Taif'e gidiyor. Taif'te Hazreti Peygamber'i taşlarlar. Ve daha sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere işkence yaparlar. Artık işkence dayanılmaz bir safha geldiği zaman Peygamber Efendimiz sahabelerle beraber, Ehl-i Beyt'le beraber, Hazreti Fatime annemiz çocuklarla beraber Mekke'nin yolunu tutarlar. Ve böylece e, böylece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcası olan Hazreti Hamza şehit veriyordur. Yani nice meşakkatler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine de görevini yapıp yapmadığına dair şahit tutmak istedi. Ve tam o bu şahitlik tutma esnasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüz yirmi bin dört tane sahabenin bulunduğu bir sırada öyle e, e, karabalık, muazzam bir karabalığın bir olduğu bir yerde Hazreti Peygamber şahit tutmak istedi. Evet, amcam şehit oldu, beni taşladılar, aç kaldım, sahabelerin e, sahabeleri işkence yaptılar, Hazreti Bilal gibileri taş bıraktılar üst, üstüne, yaptılar da yaptılar. Ee, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud Savaşı'nda mübarek dişleri e, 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 şehit düştü, kırıldı. Yani bunları hepsini yapmasına rağmen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şahit tutmak istedi. yüz yirmi dört bin tane sahabenin bulunduğu yer Arafat Dağı'nda tam da o dikili bir beyaz bir taş var. Oraya gittiğinizde siz göreceksiniz. Ee, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada da tam da e, hitap etmiştir. Evet. Hı. Hı. Ee, böylece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şahit tutma e, konusunda e, yüz yirmi dört bin tane sahabenin bulunduğu yerde şöyle diyor. Ey insanlar, yarın beni size soracaklar. Ne derseniz Peygamberlik görevimi yerine getirdim mi? Vazifemi yaptım mı diye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler de soruyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Kainat için bir rahmet. Kainat için bir rahmet. Yani ca- canlı, cansız, cemadat, melekut, lahut, nasut ne varsa hepsi, hepsi için rahmet olarak gelen bir peygamber tekrar bunu soruyor. Yarın kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu beni size sorarsa ben tebliğ görevimi yaptım mı diye soruyor. Orada bulunanlar şöyle diyor. Ya Resulallah diyor, e, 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 evet yemin ederiz ki tebliğ ettin. Bize tavsiyelerde bulundun. Öğütlerde bulundun. Böylece şehadet ederiz diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler teskin ediyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, şöyle diyor. Allahümme feşhed, Allahümme felye feşhed. Ya Rabbi sen de şahit ol. Ya Rabbi sen, sen de şahit ol. Ve en sonunda diyor ki fel yubliğ şahit el gayb. Hazır bulunanlar hazır bulunmayanlara tebliğ etsinler. İşte bu konuda sıkıntı burada başlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem görevini yaptı. Görevini yaptı. Bize de şahit de tuttu. Ee, acaba biz biz bu görevi, yani o e, bize intikal eden bu görevi yerine getiriyor muyuz? Getirmiyor muyuz? İşte so- sorun burada başlar. Mesela e, baktığımızda buradaki Türk nüfusu, ben internete bir e, sizinle e, yayınımız her an kesilebilir. Ben bilmiyorum, bir sıkıntı var. E, ben Türk nüfusu burada e, inceledim. Siz, e, sizin karşınıza çıkmadan önce e, iki bin dokuz yüz iki, üç, üç, üç milyar, yani e, üç milyon altı yüz bin arasında Türk nüfusu burada var. E bunun e, Fars'ı vardır, bunun Afganlısı vardır, bunun e, e, Marukansı vardır. Bunları hepsini şey yaptığımızda takriben beş milyon Müslüman vardır burada. Bu beş milyon e, Müslümanı eğer e, her birimiz her birimiz birisinin e, İslam'ına vesile olmuş olsaydık, şimdi bu e, on milyon olmuştu. Her biri de bir mutlaka eğer bayansa bir kocası var, eğer erkekse bir hanımı var. Onlar da dahil edilirse, ya çocukları da olur dahil edilirse, ya bakın ne kadar karlı çıkardık. Ama ne yazık ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o görevini yaptı, tebliğini yaptı, gitti ve ondan sonra da e, bize en azından, ben önceleri şey yapmayalım da, önceleri bilemiyoruz ama bize şu an sıra bize gelmiş ve biz baktığımızda biz görevimizi yapmamış görünüyor.
Peki e, e, bu tebliğ görevini yaparken ben kendimce bazı şeyleri tespit ettim. E, üç çeşit tebliğ e, metodu e, kullanabiliriz. Birinci tebliğ metodu ilim, hikmet, güzel söz, nazik münazara yapılan bir tebliğ gerçekten iletişim, e, iletişimde çok etkilidir, etkileyicidir. Bu da yani şöyle istedik. İlim, hikmet, güzel söz, nazik münazara, bunları hepsi ancak ne olur? Uzmanlarda bulunur. O zaman uzmanlar kara kara yani düşünsünler yani. Yarın öbür gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani bu görevi bize teslim etti gitti. Acaba bu görevi biz ne kadar yapıyoruz, yerine getiriyoruz? Bunlar biraz da uzmanlar e, düşünsünler. Gerçekten bu konuda iyi düşünsünler, tahlil etsinler. İkinci olarak e, tebliğin çeşidi benim tespitim. Yani ben bunu e, sadece benim tespitim. Güzel bir sözle karşıdaki insanı etkileyip etkileyip o insanın artık kendini İslamiyet'i araştırmaya sevk etmez, etmemizdir. Bu da herkesin yapabileceği bir metottur yani. Yani bir insana güzel bir söz söyleriz. Aa, bu insan o zaman demek ki gerçekten bunların dinini bir araştırayım. Bu kadar iyi davranıyorsa bu işte bir iş vardır. O insan dinimizi araştırmaya yönelir. Üçüncü olarak hiçbir şey söylemeden, söze gerek kalmadan, ahlaki erdemliklerle karşıdaki insanı etkileyip böylece o insanın kendi kendine dinimizi araştırmaya sevk etmemizdir. Yani ahlakımızla, davranışlarımızla. Yani onlar eğer seksen puan alıyorsa ahlaki bakımında bizimki sürekli yüz olsun. Böyle olursa karşıdaki insan tekrar, madem ki bu insanlar bu kadar ahlaki bakımında erdemliğe sahiptirler, o zaman ben bunların dinini bir araştırayım da arayış içerisine girebiliyordur. Ve Allah Celle Celaluhu kendi işini yürütür. Yani e, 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 nasıl gerekliyse Allah Celle Celaluhu işini illaki yürütecektir. Ben e, sadece insanlar değil, gerektiğinde Allah Celle Celaluhu insanların dışında da mesela ebabil kuşlarını da kullanmıştır. Allah Celle Celaluhu e, bütün mahlukatı, biz zannetmeyelim ki yani e, bir şey söylediğimizde cemadat olan, yani taşlardır, topraktır, ses gitmiyor, bizi işitmiyor, öyle bir şey yok. Her şey bizi işitiyor. Her, her şey bizi anlıyor. Kur'an-ı Kerim'de ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Her ne varsa Allah'ı tesbih eder. Her şey Allah'ı tesbih eder. Her şey, herkes Allah'ı tanır. Ben e, bir video seyretmiştim kaç yıl, yıl önce. E, bir bayan e, bir aslan, yavru aslanı, e, yaralı olan yavru bir aslanı e, alıp eve getiriyor, e, tedavi ediyor, büyütüyor. Büyüttükten sonra der ki ya ben bunu evde bırakırsam onun için bir işkence. Ben böyle değil de ben e, yayınımız şimdi daha iyi oldu. Ya şimdi devreye geçti.
E, der ki ben bunu bir hayvanat bahçesine götüreyim, kendisi de rahat eder. Alıp bir hayvanat bahçesine götürür. Kendi gözümle gördüm yani bunu. E, sonra da arada iki sene geçer. E, bayan tekrar o hayvanat bahçesine gider ki o aslanı ziyaret etsin. Diyor ki e, ziyarete gittiğinde aslan geliyor, ben kendi gözümle gördüm. Sarılıyor, ağlıyor yani. Aslan ağlıyordur. Yani onun için zannetmeyelim ki Allah Celle Celaluhu bu dinini böyle yarıda bırakacak değildir. Zaten tamamlamıştır ve o tamamlamayı da sürekli e, bir tek, tekamül içindedir. Bilelim ki illaki e, Allah dini, İslamiyet, İslamiyet mükemmel olacaktır. En e, nihai hedefe ulaşacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, işte Arafat Dağı'nda o dikili bir beyaz taş vardır. Oraya gittiğinizde e, mümkünse gidin, yani e, farz değil, vacip değil ama e, gidin. Orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hatırasıdır. Orada Kasva adındaki deveye, devesinin üstünde e, hutbeyi irad etmiştir. Oraya siz gittiğinizde bakacaksınız ki insan der halen burası Hazreti Peygamber'e şahitlik etmeye devam ediyordur. E kardeşlerim, burada ben e, sonlandıracağım. E, bugün yayınımız böyle kesik kesik olduğu için ben e, şahsen yani e, e, şey bütünlük bütünlük arz etmedi. E, yayın kesildi. Ama varsa sorularınızı ben alayım. Emre Uruç, aleykümselam, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, Allah razı olsun. Ettehiyyatü kardeşim. Ee, evet. Ee, ne demiş arkadaş? Kaldıra. Evet. Onu bakalım, kaldırabiliriz. Ee, Ettehiyyatü'yü tekrar önceki yayını sil demiş. Evet. İnşallah. Ee, evet, takılı kalıyor. Bizim internetimizde bir sorun var ya. Ettehiyyatü kardeş ya. Ee, evet. Ee, canlı yayın sırasından evet silinmesi mümkün değildir. Doğrudur. Canlı yayın sırasında mümkün değil ama sonra sileriz. Ee, tamam. Hmm, evet. Kişi yok. Tamam. Pek kişi bazıları e, şeyde bilmiyorlar. E, bazıları YouTube'u bilmedikleri içindir. Oldu. E, sorular varsa ben böyle bir dakika daha bekleyeyim, yoksa kapatalım.
Evet, kapatabiliriz. Biz kapatacağız. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.